İspanya Aragon'dan herkese merhabalar. Beta enerji MotoEtkinlik Karavanı'yla milli sporcumuz Toprak Razgatlıoğlu'nun MotoGP macerasının en başında ilk testlerde onunla birlikteyiz. Toprak bugün piste çıktı. Yamaha Y Z R M bir modelinin V dört versiyonunu kullandı burada. Testler gerçekten bizim için istediğimiz gibi güzel gitti. Bunu en başta hemen belirtelim. Toprak da mutlu ama Toprak'ın mutsuz olduğu tek bir şey var. Ne yazık ki burada iki tane lastik hakkı vardı. iki tane yeni lastik hakkı vardı. Ve bu iki lastik sırasında zaten motosikletin ayarları gerçekleştirildi. Bu nedenle tam motosikleti kendine göre ayarladı ve hızlı turlar atacağım derken ne yazık ki yeni lastik hakkı olmamış oldu. Ona rağmen iyi bir tur attı. Bunu da söyleyelim. bir kırk dokuz geldi. bir kırk sekiz, hatta en altları belki kırk yediler ufukta görünüyor abi dedi. Lastik aradılar. Acaba kullanabilir miyiz? Bir şey yapılabilir mi şeklinde, bir şekilde çözülebilir mi diye ama ne yazık ki kurallar nedeniyle yeni bir lastik kullanma hakları yoktu. Bunu Valencia'daki testte gerçekleştirecekler. Valencia'daki testi de S-Sport Plus kanalından canlı olarak yayınlayacağız. O noktada S-Sport Plus'a ben de Valencia'daki testten bağlanarak orada olup biteni aktaracağım sevgili arkadaşlar. S-Sport'a üye olmak için Toprak kodunu kullanabiliyorsunuz. Toprak koduyla S-Sport'a indirimli olarak üye olabiliyorsunuz. Bir yıllık ve bu noktada canlı yayınlarımız devam edecek. Şimdi herkes toplanıyor. Biz de Beta Enerji Karavanı'nı toplayacağız ve sonrasında Valencia'ya doğru yola çıkacağız. Valencia'ya gittiğimizde inşallah oradan geç de olsa bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.